Aşk nasip işidir, hesap işi değildir sözü, tasavvufta derin bir hakikate işaret eder. Aşk bir nasip, yani lütuf ve kader işidir. Tasavvufa göre hakiki aşk, ilahi ya da beşeri fark etmez, insanın kendi isteğiyle seçtiği bir şey değildir. Kalbe düşer, verilir.
Bu yüzden Mevlana, aşkı arama, aşk seni bulur der. Çünkü aşk, Allah'ın kuluna bir tecellisi, bir uyandırma dokunuşudur. Bazısının kalbine erken düşer, bazısına hiç düşmez. Bu bir nasip meselesidir. Aşk hesapla olmaz. Aşkın doğasında mantık, çıkar, plan yoktur. Hesap yapan kalp sevemez. Gerçek aşk, ben ne kazanırım demez. Ben ne olurum diye sorar. Aşık sonucu değil, kendini feda etmeyi öğrenir. Bu yüzden Mevlana, aşkta akıl olmaz, akıl aşkın önünde deliliktir der. Aşk bir adanmışlık halidir. Aşk sadece bir duygu değil, bir haldir. İnsan aşkla yanar, arınır, dönüşür. Nasip olan aşk, kişiyi benlikten kurtarır, Hakk'a yaklaştırır. Bu yüzden Mevlana der ki, aşk seni sen olmaktan çıkarır. Sonra seni sen eder. Kısacası bu sözün anlamı şudur. Aşkı akılla kuramazsın, kaderle bulursun. Aşk ilahi bir çağrıdır. Hesaba değil, teslimiyete dayanır. Aşk ne çabanın meyvesi ne de dileğin sesidir. Aşk, Hakk'ın kalbe düşürdüğü bir nefes gibidir. Arayan bulmaz onu, bulan da nasıl buldu bilmez. Çünkü aşk arayanın değil, çağrılanın nasibidir. Sen planlar yaparsın, o bir bakışta bozar. Aklın yollar çizer, aşk hepsini yakar. Bir an gelir, bir göz, bir ses, bir nefes olur. Ve sen kim olduğunu unutur, yalnız o olursun.
Ne hesap tutar, ne tedbir işler onda. Aşk Hakk'ın tecellisidir kulun canında. O yanışta benlik erir, ne sen kalır ne ben. Birlik kalır, sessiz, zamansız bir alemden. Ey gönül, aşkı arama yollarda. Ne kitapta bulursun, ne dua satırında. O seni dilerse gelir. Bir gülde kokusuyla, bir gözyaşında. Aşk nasiptir. Alın yazısının görünmez harfidir. Kime düşerse o yanar. Ama yanarken hak olur. Yanarken nur olur. Yanarken aşk olur.